Bugün buraya döken yarın ırmağa dökecektir. Çok yazık bunlar. Gerçekten görünce üzülüyoruz. Bunların çaresi bence nasıl olmalı ya da nasıl yapılmalı? Bunlar çürümeden belki hayvanlara verilmeli veya gömülmeli mi bilmiyorum nasıl yapılır. Bunları uzmanlar mı tayin eder ya da köylüler. Eskiden köylerde bir şey atılmazdı kardeşim. Çöpe bir şey gitmezdi. Şimdi nasıl oluyor da bunları atıyorlar anlamış değilim. İnşallah yetkililer de duyar, buna bir çözüm veya belediye mi olur ya da hükümetten birileri mi olur? İlgililer buna bir çözüm bulsun. Yani ırmağımızı kirletmesinler, çevremizi kirletmesinler. Soğan ve patlıcan, bazen patatesleri bile görüyoruz yani. Gerçekten üzülüyoruz ya, gerçekten. Yani Amasya'ya yakışmıyor yani. Zaten balık kalmadı ırmakta. Biz dediğim gibi balık tutmaya bu aralar hiç tutamıyoruz da zaten.